Hiç düşündünüz mü? Oda sıcaklığındaki tohumlar neden buzdolabındakilerden daha hızlı çimlenir? Ya da midemizdeki sindirim enzimlerinin çoğu neden başka organlarda çalışamaz? Gıdaları neden hep serin yerlerde saklarız? İşte tüm bu soruların cevabı tek bir kelimede gizli: enzimler. Gelin hayatı mümkün kılan bu biyolojik sırları birlikte keşfedelim. Enzimlerin nasıl çalıştığını anlamak için hücreyi devasa bir mutfak gibi hayal edelim. Bu mutfakta yemeği hazırlayan ve süreci kusursuz yöneten usta şefler vardır. İşte bunlar enzimlerdir. Yemeği oluşturmak için kullandığımız malzemeler, yani enzimlerin etki ettiği maddeler, substrat olarak adlandırılır. Bu malzemelerin şefin elinde dönüşmesiyle ortaya çıkan lezzetli sonuç ise üründür. Tıpkı bir şefin malzemeleri yemeğe dönüştürmesi gibi, enzimler de substratları ürünlere dönüştürerek yaşamı hızlandırır. Ancak usta bir şefin en iyi yemeği yapabilmesi için her şeyin yolunda gitmesi gerekir. Fırının ısısı tam ayarında olmalı, malzemeler taze ve dengeli seçilmeli, mutfakta yeterli sayıda aşçı bulunmalıdır. Hücredeki enzimler de tıpkı bu mutfak gibi en yüksek verime ulaşmak için belirli koşullara ihtiyaç duyar. Sıcaklık, pH değeri, ortamdaki substrat ve enzim miktarı bu verimliliği belirleyen temel faktörlerdir. Sıcaklık, mutfaktaki fırın ayarı gibidir. Enzimler belirli bir sıcaklık aralığında, yani optimum sıcaklıkta en iyi performanslarını sergilerler. Çok düşük sıcaklıklar pişirme sürecini yavaşlattığı gibi enzim aktivitesini de yavaşlatır. Ancak çok yüksek sıcaklıklar yemeği yakmakla kalmaz, enzimin üç boyutlu yapısını geri dönülmez bir şekilde bozar. Biz bu duruma denatürasyon diyoruz. Bir yemeğin lezzeti içindeki asit ve baz dengesine bağlıdır. Aşırı ekşi bir yemek herkesin damak tadına uymaz. Her enzimin de kendine has, en sevdiği bir çalışma ortamı, yani optimum pH değeri vardır. Bu değerin dışına çıkıldığında, yani ortam çok asidik veya çok bazik olduğunda enzimin yapısı bozulur ve artık işlevini yerine getiremez hale gelir. Mutfakta malzeme, yani substrat arttıkça üretim hızı artar. Ancak bir noktadan sonra mutfaktaki tüm aşçılar tam kapasite çalışmaya başlar ve malzeme artsa bile hız sabitlenir. Buna doygunluk noktası diyoruz. Diğer yandan eğer elimizde yeterli malzeme varsa mutfağa eklediğimiz her yeni aşçı, yani enzim, üretim hızını doğrudan artıracaktır. En başta sorduğumuz soruları hatırlayalım. Tohumların çimlenmesinden gıdaların saklanmasına, midemizin nasıl çalıştığından ilaçların etkisine kadar her şey aslında bu enzim prensiplerine dayanıyor.
Gıdaları neden buzdolabına koyduğumuzu artık biliyoruz. Oda sıcaklığı, yiyecekleri bozan mikroorganizmaların enzimleri için optimum bir ortamdır. Onları buzdolabına koyduğumuzda bu enzimleri yok etmeyiz ama aktivitelerini o kadar yavaşlatırız ki yiyecekler bozulmadan daha uzun süre dayanabilir. Tıpkı deneyimizdeki düşük sıcaklıkta az kabarcık çıkması gibi. Vücudumuzdaki her organın kendi mutfak kuralları vardır. Örneğin midemizdeki pepsin enzimi proteinleri parçalamak için aşırı asidik bir ortama ihtiyaç duyar. Bu onun uzmanlık alanıdır. Ancak bu içerik ince bağırsağa geçtiğinde ortam bazikleşir. İşte bu yüzden midede usta şef olan pepsin ince bağırsakta tamamen etkisiz hale gelir. Sonuç olarak enzimler hücremizin vazgeçilmez şefleridir. Ancak her usta gibi onlar da doğru koşullar sağlandığında mucizeler yaratır. Bu hassas dengeyi anlamak sadece biyoloji dersini anlamak değil, aynı zamanda kendi vücudumuzun ve yaşamın en derin sırlarını keşfetmektir.